Herkese merhabalar. Finans Aktüel kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda yer alan hiçbir yorum, analiz, yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı içinde yer almamaktadır. E, bu yasal uyarı metnini sizinle paylaştıktan sonra gram altının analizine geçebiliriz arkadaşlar. E, şöyle baktığımız zaman gram, gram altında e, şöyle sarı çizgiyle göstermiş olduğum bir e, trend mevcut arkadaşlar. Yani yükseliş trendi mevcut. E, bu trend kırılmadığı müddetçe, aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe gram altında herhangi bir sıkıntı orta vadede ve uzun vadede e, görülmemektedir arkadaşlar. E, yani burada e, şu birbirine paralel yükseliş kanalları içinde hareket ettiğini görüyoruz. Bakın iki bin beş yüz seviyesi bu e, paralel kanalların bir direnç noktası e, olduğunu burada net bir şekilde görüyoruz ve buradan bir satış yediğini de görüyoruz arkadaşlar. Yani buranın üzerine e, attığı takdirde e, yükselişlerine devam edecektir. Ancak burayı kırması gerekiyor iki bin beş yüz seviyesi. Eğer ki burası kırılamazsa nereye doğru bir geri çekilme yaşayabilir arkadaşlar? iki bin üç yüz kırk seviyesine doğru. Yani burada iki bin üç yüz kırk seviyesine doğru geri çekilmeler e, normal arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı e, teşkil etmiyor ve aynı zamanda burası elli günlük hareketli ortalaması. Yani e, şu an bütün hareketli ortalamaların üzerinde, trendinin üzerinde e, yoluna devam ediyor gram altın ve aynı zamanda buradaki arkadaşlar Fibonacci seviyesi e, iki bin iki yüz seksen seviyesinde üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Yani buradan bir satış e, gelirse arkadaşlar iki bin iki yüz seksene kadar e, doğal karşılanır. Hatta buradaki trend seviyesine doğru, uzun vadeli trend seviyesine doğru bir geri çekilme bile e, doğal karşılanabilir arkadaşlar. Yani bu e, uzun vadeli trendi kırılmadığı müddetçe altın yukarı yönde hareketlerine devam edecektir. Yani neresi? iki bin seviyeleri arkadaşlar, iki bin yüz seviyeleri e, aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe ben altında herhangi bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Hareketlerine e, emin adımlarla e, devam ediyor yukarı yönlü arkadaşlar gram altın. Evet. <clears throat> Spot altına bakalım. Spot altında arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Şurada bir e, yükseliş kanalımız daha önce mevcutmuş arkadaşlar. Bu kanal aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşmiş burada. Ve ne başlamış? Düşen bir kanal oluşturmuş arkadaşlar. Bu yükseliş kanalı ve burası arkadaşlar e, bin dokuz yüz seviyelerden kırıldıktan sonra hızlı bir şekilde bakın yukarı yönde hareketlerini e, yapmış. iki bin yetmiş seviyesi, iki bin yetmiş beş seviyesi kırıldıktan sonra zaten arkadaşlar bakın güçlü bir şekilde yukarı yönde e, hareketlerine devam etmiş. Burası iki bin dört yüz altı seviyesi arkadaşlar. Bizim için Fibonacci direnç seviyesi ve aynı zamanda bakın burası neresiymiş? iki bin dört yüz otuz üç. Bu kanal yükseliş kanalının e, hemen alt bölgesiymiş arkadaşlar. Burada bir dirençle karşılaşmış. Yani bu kanala tekrardan kendisini atamamış ve satış yemiş arkadaşlar spot altın. Burada bir geri çekilme olduğu takdirde arkadaşlar iki bin iki yüz altmış sekiz seviyesine doğru bir geri çekilme yaşayabilir. Bu gayet normal arkadaşlar. Aynı zamanda burası elli günlük hareketli ortalaması. Eğer ki buranın da altına gelirse o zaman e, Fibo seviyesi iki bin iki yüz pardon iki bin yüz otuz seviyesine doğru bir geri çekilme e, yaşanabilir arkadaşlar. Ancak <clears throat> e, yani yukarı yönde hareketler gelebilmesi için de buradaki Fibo seviyesi iki bin dört yüz seviyesinin üzerine e, atıp hatta şu kanalın içine e, atabilmesi gerekiyor ki yukarı yönde hareketlerini devam ettirebilsin arkadaşlar spot altın. Evet, Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin'de arkadaşlar bakın altmış dokuz bin dolar seviyesi e, bizim için bir direnç noktasıydı. Eski zirve noktası. Burayı arkadaşlar kırmakta zorlandığını görüyoruz. Yani burası e, geçilse de üzerinde kalıcılık sağlayamıyor arkadaşlar. Bakın burada e, e, hareketli ortalamasından bir destek almış ve e, onun altında arkadaşlar yirmi günlük ve elli günlük hareketli ortalamalarından destek aldığını ve buranın altına kolay kolay e, kırmadığını görüyoruz Bitcoin'de. Yani Bitcoin'de arkadaşlar yukarı yönde hareketlerin gelebilmesi için mutlaka ve mutlaka yani yetmiş bin seviyelerinin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Yani buranın üzerine atıp buralarda kalıcılık sağlayabilirse Bitcoin'de hareketler devam edebilir arkadaşlar. Bakın buraya kadar formasyonlar yapa yapa geldiğini de net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın burada bir bayrak formasyonu varmış. E, hedefini almış ve e, ne yapmış? Eski zirve noktasına <clears throat> hareket etmiş yetmiş bin dolar seviyesine. Evet, Bitcoin'de e, yani yukarı yönde hareketlerin e, devam edebilmesi için mutlaka ve mutlaka yetmiş bin dolar seviyesinin üzerinde e, kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, yoksa burada e, yani önemli bir direnç noktası, buralardan satışlar gelebilir. Satıcılar burada arkadaşlar e, devreye giriyor ve yani hissenin yukarı yönde hareketlerini devam ettirmesini e, zorluyor arkadaşlar. Evet. Bitcoin'den de bu kadar arkadaşlar. E, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. E, önümüzdeki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.